Vallahi artık ee, şimdi Almanya Amerika'yı hani diyorlar diye aynı oraya gibi olduk. İki tane, bir tane, yarım kilo. İşte Almanya'yı kıskanıyormuşuk, Amerika'yı kıskanıyormuşuk. Kıskandık, oldu maşallah. Artık beş kilo yok, kalktı. iki kilo yok. Bir tane mandalin, bir tane elma, bir portakal. Bundan sonra böyle. Bir dahaki sene buraya dolap kuruyorum. Böyle kilo bulamazsınız. Paketleyeceğim. Yarım muz, yarım portakal, karpuzla dilim. Evet, durum böyle. Yani anlatmaya gerek yok diyorum. Söyledim işte. beş kilo, kilo bitti artık. Kilo yok. Bundan sonra bir tane, tane, yarım kilo. İnsanlar öyle işte. Geçen sene e, pazarda mandalinin kilosu bir buçuk liraydı. Manavda iki buçuk liraydı. Şimdi on beş lira pazar, on beş lira manav. Hiç kimsenin pazara gitmesine gerek yok. Marketle maşallah. Onları tebrik etmek lazım. Ay- ayakta alkışlıyorum. Hemen müşteri çıkınca arkasından fiyat değiştiriyle. Biz yine iyi. Bak mahalle esnafı, mahalle manavı. Pazarda bugün mandalin on beş ise bizde on beş. Artık eşit. Eskiden manavla pahalı, pazar ucuzdu. Şimdi her şey değişti. Millet pazara gitmeye gerek yok. Bak yumurta dört lira. Bugün gez pazarı dört lira, üç buçuk lira. Kaç lira? üç lira. Bak ne yazdım bir de. Her şeye rağmen, bu artışlara rağmen dedim. Mücadeleye devam dedim. Daha ne yapalım? Köy yumurtası üç lira. Elma on lira bak. on lira. Biz bu kadar sıkıntılara rağmen elimizden geleni yapıyoruz. Demezler mi ya? Demezler mi? Yani millete bir şey de diyemiyoruz. Ben hiç sesimi çıkarmayayım artık. Hiç sesimi çıkarmayayım. Böyle durayım. Cevap dahi veremeyeyim. Yapacak bir şey yok. Ama asgari ücret var ya, asgari ücret bir on lira olması lazım. Emeklininki de, emeklininki de on üç lira olması lazım. Yani normal yani bunların böyle olması lazım. Her şeyi büyük başta yukarıdakiler her şeyi düzene koyacaklar. Böyle olacak. Başka türlü olacak yeri yok. Yani şu anki durumda ev kirası beş milyar ya. Elektrik, su, doğalgaz üç milyar lira. E sekiz milyar lira. Asgari ücret sekiz milyar olsa ne olacak? Millet ne yiyecek?